Çocuklara namaz kıldırmakta zorlanıyorum ve bu duruma çok üzül- üzülüyorum. Ne yapmalıyım? Fatma Hanım adında bir dinleyicimiz böyle yapmış. Şimdi namaz kıldırmak, zorla namaz kıldırmak diye bir şey yoktur. Yani çocukken onlara namaz kılmalarını, namaz kılmaya alıştırmamız lazım. Bu bizim görevimizdir. Ama buluğa erdikten sonra artık onların kendi görevleri haline gelir. Biz onların kılmaları için teşvikte bulunuruz. O kadar. Artık ondan sonra ben kılmıyorum dedikten sonra yapacağımız herhangi bir şey yoktur. Yani sadece teşvikte bulunuruz. Yani şunu iyice kafamıza yerleştirmemiz lazım ki, yani çocuklarımız bizim istediğimiz gibi olmak zorunda değillerdir. Onlar ayrı birer şahsiyettir. Ayrı birer şahsiyettir. Neyse artık yani kendi imtihanlarını kendileri verecektir. Kendi hayatlarını kendileri yaşayacaktır. Elbette ki biz kendi çocuklarımızın iyi çocuklar olmasını, abdestli namazlı olmasını çok isteriz. Ama istiyoruz diye öyle olması gerekmez. Bunu da bilelim. Elimizden geldiği kadar onların iyi olmaları için çalışalım.